Yeah. One check, one, two, three. Yeah. Mic check, 1, 2, 3. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat，跟不上我的节奏，word flow，嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉，这是被我逐渐带入的迹象。隔山古人从我避让，看我逃避，上落地平稳，像在平地上遇上预兆如气象，预报意想不到，所以急着带避孕套。我一手拍照，一手握匕首，冲入这一场。Yeah. One check, 1, 2, 3. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat，跟不上我的节奏，word flow，嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉，这是被我。
PAFSIT Spor'a hoş geldiniz. Futbolun heyecanı, yorumları ve en sıcak gelişmeleri sizlerle buluşturuyoruz. Eğer futbolu bizim kadar seviyorsanız doğru yerdesiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Afrika'nın kalbinden, futbol tutkusuyla büyüyen bir çocuk. Küçük yaşta başladığı yolculuk onu Avrupa'nın en prestijli liglerine taşıdı. O artık sadece bir savunmacı değil, geleceğin yıldız adaylarından biri. Wilfried Stephane Singo, Fil dişi sahilinin yeni jenerasyonunu temsil eden güçlü bir sağ bek. Torino'da başlayan, Monaco'da devam eden ve milli takımla zirveye çıkan bir kariyer hikayesi. Bu belgeselde Wilfried Singo'nun hikayesini, futbolculuğunu ve gelecek potansiyelini derinlemesine inceleyeceğiz. 25 Aralık 2000'de Fil dişi sahilinin başkenti Yamoussoukro'da dünyaya geldi. Afrika kıtasında futbol sadece bir spor değil, milyonlarca insan için umut ve çıkış kapısıdır. Singo da bu kültürün içinde büyüdü. Mahalle aralarında başlayan futbol tutkusunu kısa sürede organize kulüplerde sürdürdü. Genç yaşta dikkatleri üzerine çekti. Fiziksel özellikleri, hızına rağmen sahip olduğu güç ve boy avantajı onu akranlarından farklı kılıyordu. Henüz 18 yaşındayken Avrupa kulüplerinin radarına girdi ve Torino onu İtalya'ya kazandırdı. 1919'da Torino'ya imza attığında kimse ondan bu kadar hızlı bir çıkış beklemiyordu. Serie A, savunma oyuncularının olgunlaştığı, taktik disiplinin en üst seviyede uygulandığı bir ligdir. Singo burada savunma zekasını geliştirdi. İlk yıllarında Torino U19 takımında forma giydi. Kısa süre sonra A takıma yükseldi. Serie A'daki ilk maçına çıktığında izleyiciler genç bir bekten çok daha fazlasını gördü.
Singo sadece savunma yapmıyor, aynı zamanda hücumu da çıkıyordu. Sağ çizgiyi boydan boya kat eden koşuları takımına farklı bir boyut kazandırdı. Torino formasıyla 100'ün üzerinde maça çıktı. Gol katkıları, asistleri ve istikrarıyla adını duyurdu. Torino taraftarının gözünde yeni jenerasyonun dinamik sağ beki olmuştu.
2023 yazında kariyerinde yeni bir sayfa açıldı. AS Monaco onu yaklaşık 10 milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattı. Bu transfer sadece sportif bir adım değil, aynı zamanda büyük bir güven göstergesiydi. Monaco, genç oyunculara fırsat tanıyan, onları geliştirip Avrupa devlerine pazarlayan bir kulüp olarak bilinir. Singo için de bu doğru adresti. Lig 1'de daha hızlı, daha fiziksel bir futbol oynanıyordu. Singo bu tempoya kolayca uyum sağladı. İlk sezonunda Monaco savunmasının değişmez isimlerinden biri oldu.
Fil Dişi Sahili, Afrika futbolunun en güçlü ülkelerinden biridir. Didier Drogba, Yaya Toure, Kolo Toure gibi efsaneler bu ülkenin mirasını taşıdı ve şimdi sırada yeni jenerasyon vardı. Wilfried Singo genç yaşta milli takıma çağrıldı. 1924 Afrika Uluslar Kupası'nda ev sahibi ülke olarak tarihi bir turnuva yaşadılar. Tüm kıtanın nefesini tuttuğu finalde Fil Dişi Sahili şampiyon oldu. Bu, Singo için unutulmaz bir deneyim, taraftar içinse büyük bir gururdu. Milli takımda rolü giderek artıyor. Hızı, fiziği ve çok yönlü oyunu Fil Dişi Sahili'nin gelecek planlarında önemli bir yer tutuyor.
Peki Singo'yu özel kılan ne? Fiziksel güç. 1.90 boyunda güçlü kas yapısına sahip. Bu onu hem hava toplarında hem de ikili mücadelelerde avantajlı kılıyor. Hız. Uzun adımları ve patlayıcı gücüyle rakip hücumcuları kolayca yakalayabiliyor. Çok yönlülük. Hem sağ bek hem sağ stoper olarak oynayabiliyor. Bu da onu modern futbolun aranan savunmacılarından biri yapıyor. Hücum katkısı. Bindirmeler, ortalar ve ceza sahasına yaptığı koşularla hücuma destek veriyor. Onun oyun tarzı eski tip defansif beklerden çok daha fazlasını sunuyor. Modern futbolda savunmacılar sadece defans yapmaz, oyunu da şekillendirir. Singo bu dönüşümün tipik örneği.
2025 yazında Wilfried Singo, sürpriz bir kararla Türkiye'nin en büyük kulüplerinden Galatasaray'a transfer oldu. Sarı Kırmızılı ekip uzun süredir sağ bek ve savunma hattına güç katmak istiyordu. Bu transfer hem taraftarlar hem de Türk futbolu için büyük bir heyecan yarattı.
Galatasaray formasıyla sadece Süper Lig'de değil, Avrupa kupalarında da sahne alacak. Singo'nun dinamizmi, fizik gücü ve modern futbol anlayışı Galatasaray savunmasına yeni bir boyut katıyor. Türk futbolunun en büyük sahnesinde milyonların önünde oynayacak ve bu transfer onun Avrupa'daki kariyerinde yeni bir zirve anlamına geliyor.
Şimdi Wilfried Singo'nun bugüne kadarki istatistiklerine yakından bakalım. Torino formasıyla 2019'dan 2023'e kadar tam 98 maça çıktı. Bu süreçte 7 gol attı ve 9 asist yaptı. Serie A gibi zorlu bir ligde bu rakamlar genç bir savunmacı için oldukça dikkat çekiciydi. 2023 yazında transfer olduğu Monaco'da ise kısa sürede ilk 11'in vazgeçilmezlerinden biri oldu. Burada 37 maçta forma giydi, 2 gol atıp 3 asist yaptı. Toplamda kulüp kariyerinde şu ana kadar 135 resmi maça çıktı, 9 gol ve 12 asistlik katkı sağladı. Milli takım kariyerine gelince, Fildişi Sahili formasını şimdiye dek 14 kez giydi. Henüz golü bulunmuyor ama bir asist katkısı var. En önemlisi ise 2024 Afrika Uluslar Kupası'nı kazanan şampiyon kadroda yer almış olması. Bu rakamlar Singo'nun sadece bir savunmacı olmadığını, hücuma katkı yapabilen, modern futbolun ihtiyaç duyduğu çok yönlü bir oyuncu olduğunu kanıtlıyor.
WILFRIED Singo sadece bir futbolcu değil, azmin, çalışmanın ve tutkunun simgesi. Bugün 24 yaşında. Yarın ise Avrupa futbolunun en parlak savunmacılarından biri olabilir. Onun yolculuğu daha yeni başlıyor.